Cem abi, Beşiktaş yarışı ortak olabilirmiş Fanatik Gazetesi.
Nasıl olacakmış?
Erman bakalım.
İyi antrenman yaparsa, bol transfer yaparsa mı?
Erman Özgür.
Hayır.
Hayır, onun içinde var da ayrıca bir haber o. Erman Özgür siyah beyazları yeniden yükselişe geçebilecek potansiyelde olduğunu söyledi ve ekledi. Sezon başında yapılan haddinden fazla yüklemeler, hoca futbolcu iletişimsizliği, Beşiktaş'ta yaşanan özgüven kaybının sebeplerinin başında geliyor. Yine de Kara Kartal için ilaç gibi bir devre arası yakında. Şenol Güneş'in çalıştırdığı tüm kulüplerde tercih ettiği topla ilişkisi iyi orta sahalar için transferde yapılacak hamleler ve doğru antrenman programlarıyla yapılacak bir kamp Beşiktaş'ı şampiyonluk yarışına ortak edebilir.
Edemeyebilir mi?
Evet, edemeyebilir zaten.
Ne oldu o zaman? Beşiktaş'ın ülkedeki şampiyonluk yarışının içinde olması nasıl olabilir bu? İşte orta sahaya uygun transfer yapılırsa para.
Onu yönetim bilir. Alırsa bir şey diyemem.
Bunu söylemek dünyanın en kolay işi ya. Bolca oyuncu alır.
Erman bir yazı yazsana, Beşiktaş nasıl ne olabilir filan. Abi işte doğru transferler, iyi antrenman filan der Erman da yazar işte.
İşte bir özgüven olmasa bizde, özgüven kelimesini kullanmasak neredeyse konuşamayacağız, futbol anlatamayacağız. Sezonun başında uçuyordu takım diyorlar. Acaba bazı oyuncular el frenini çekmiş olabilirler mi?
Olabilirler.
İşte o olabilirlik varsa niye şimdi doğrudan bir antrenmanı işaret ediyoruz? Hani çok atletikti Beşiktaş takımı. Enkudu küllerinden doğmuştu filan. Salih Uçan uçuyordu. Ne oldu şimdi? Olabilir mi acaba?
Abi 2 ayda gelmem
Ya çok basit bir şeyi burada kimse dillendirmezken Josef geldiğinde bu ritim düşer, Ghezzal geldiğinde şöyle ol.
dedin var kayıtlarda var.
Oho, nerelerdeyiz biz ya?
Yani yükselişe geçer Beşiktaş.
Ya geçebilir Beşiktaş takımı bu.
Niye geçmesin ya?
Tabii ki yükselişe geçebilir. Şenol Güneş'ten söz ediyoruz. Ama bunlarla olur mu yani? Bu mudur iş? Eldeki olur mu? Ya, yüksek antrenman yaptı. O tarafa 15 gün yatsınlar mı aşağıya? Rejenerasyonla mı geçsin dinlenmek için? Öyle mi?
İki sezondur, lig içinde teknik direktör değiştiren ve bu sezonda, Süper Lig'de aldığı sonuçlarla taraftarını hayal kırıklığına uğratan ve zirveden uzaklaşan Beşiktaş'ta, takımın başına 2 hafta önce gelen teknik direktör Şenol Güneş, radikal kararlar almak zorunda kaldı. Özellikle Galatasaray mücadelesinde ortaya konan futbol ve sonuçtan hiç memnun olmayan tecrübeli hoca, takımı yeniden ayağa kaldırmak için kolları sıvadı. Şenol Güneş'in takımın başına geçmesinin ardından Cenk Tosun fırtına gibi esmeye başladı. Ümraniye'ye 2, Galatasaray'a da 1 gol atan milli oyuncu, skorlarına devam etmek istiyor. Cenk Tosun, Şenol Güneş'in göreve gelmesi sonrasında ilk 11'de kendine yer bulmuş ve önemli bir çıkışa imza atmıştı. Teknik direktör Şenol Güneş'in kendisine çok güvendiği başarılı oyuncu, gollerine devam edip Kartal'ı şampiyonluk yarışında sonuna kadar tutmaya çalışacak. Beşiktaş'ın orta alandaki yıldızı Gedson Fernandes, Süper Lig'de, rakip sahada en fazla top kazanan isim oldu. Portekizli yıldız, 27 kez rakip sahada top kazanarak zirvede yer aldı. Galatasaray'dan Torreira 26, Boey 23, Fenerbahçe'den Aro ile yine Beşiktaş'tan Salih Uçan ise Gedson'u takip eden isimler oldular. Siyah beyazlılarda teknik direktör Şenol Güneş, takımın başında yer aldığı iki karşılaşmada da fiziksel durumdan ve savunma performansından memnun kalmadığını ifade etmişti.
İlk olarak mevcut oyuncuların fiziksel kapasitesini artırmak ve kuvvetlendirmek isteyen deneyimli teknik adam, eldeki isimlerden en iyi verimi almaya çalışacak. Ara transfer dönemine kadar, çareyi takım içinde arayacak olan Güneş, ardından gelecek ve gidecekleri belirleme mesaisine hız verecek. 12 Ocak'ta başlayacak olan, kış transfer dönemine kadar oynanacak 4 lig maçı ve kupada en iyi sonuçları almak isteyen Şenol Güneş'in, oyuncularla ilgili ayrılık ve takviye kararlarını Antalya kampında netleştireceği kaydedildi. 70 yaşındaki hocanın ilk izlenimleri ise sol bek ve stoper takviyelerine ihtiyaç olduğu yönünde. Kampın ardından yönetimle bir araya gelerek, transferi masaya yatıracak olan Güneş'in, orta saha ve ön liberoya kreatif bir oyuncu isteyebileceği de konuşuluyor. Siyah beyazlılar, Türkiye Kupası serüvenine bugün Serik Belediye maçıyla start verecek. Beşiktaş, kupada tur atlayıp, Galatasaray'dan aldıkları derbi mağlubiyetinin yaralarını biraz olsun sarmayı hedeflerken, teknik heyet ise az süre alan oyunculara fırsat tanıyıp, performanslarını görmek için kadroda değişikliğe gidecek. Ersin Destanoğlu, Wellington, Emrecan, Atiba Hutchinson ve Kerem Kalafat gibi henüz Şenol Güneş'in süre vermediği oyuncuların ilk 11'de maça başlaması bekleniyor. Ayrıca Tayfur Bingöl, Nathan Redmond, Dele Alli ve Jackson Muleka'nın da performansları, Antalya maçı öncesi kendileri adına referans olacak. Beşiktaş'ta ameliyat olan Cezayirli futbolcu Raşit Ghezzal'dan mesaj var. Yıldız oyuncu Amerika'da geçirdiği operasyondan sonra, sosyal medya hesabından bir açıklama yaparak, son durumu hakkında bilgi verdi. Ghezzal, yaptığı paylaşımda, "Her yolu denedikten sonra, son çare olan ameliyat kararını aldık. Tüm bu süreçte bana çok iyi bir şekilde destek olan kulübüme, ameliyatımı gerçekleştiren başta doktorumuz Kerem Bey ve Doktor Amedola olmak üzere, iyileşme sürecime yardımcı olan kulübümüzün, tüm sağlık ekibine ve tabii ki taraftarlarımıza, destekleri ve duaları için çok teşekkür ederim. Bu destek benim için çok değerliydi. Yakında yeşil sahalarda görüşmek üzere" ifadelerini kullandı. Teknik direktör Şenol Güneş yönetiminde, çıktığı ilk karşılaşmada Ümraniyespor'u farklı mağlup ederken, Galatasaray derbisinden puansız ayrılan Kartal'da, takım içinde gruplaşmalar olduğu ileri sürüldü. Siyah beyazlı oyuncuların, Fransız teknik adam Valérien Ismaël döneminde, kendi aralarında gruplaşmaya başladığı ve bu durumun takımın performansına olumsuz yönde yansıdığı aktarıldı. Beşiktaş'ta özellikle, Fransızca konuşan Valentin Rosier, Kevin Nkoudou ve Arthur Masuaku'nun sürekli birlikte hareket ettikleri iddia edildi. Yakın arkadaş olan Rosier ve Nkoudou'nun, bu sezon transfer edilen Masuaku'yu da, kısa sürede yanlarına çektikleri savunuldu. Bu futbolcuların takımla, genel anlamda iletişiminin zayıf olduğu vurgulandı. Wout Weghorst, Dele Alli, Gedson Fernandes ve Nathan Redmond gibi yeni transferlerin ise, bireysel hareket ettikleri belirlendi.
Yıldız oyuncuların bu davranış biçimleriyle ayrı bir grup oldukları kaydedildi. Teknik direktör Şenol Güneş, yenilgiyle sonuçlanan Galatasaray derbisinden sonra yaptığı açıklamada, birlikte hareket edemediklerini belirterek, takım ruhunu sahaya yeterince yansıtamadıklarının altını çizmişti. Güneş ve yardımcılarının, takım içindeki bu gruplaşmaları kısa sürede fark ettikleri öğrenildi. Tecrübeli hocanın, Dünya Kupası için Süper Lig'e verilecek arada, Antalya'da yapacakları kampta, takımın kimyasını bozan bu sorunları çözmek için özel çaba harcayacağı ifade edildi. Kaptan Josef de Souza'nın da, takım içindeki gruplaşmalardan çok rahatsız olduğu belirtildi. Son dönemdeki performansı eleştiri toplayan Brezilyalı futbolcunun, gruplaşmaların önüne geçebilmek için bir süredir özel çaba harcadığı, ancak bu konuda somut bir netice elde edemediği kaydedildi. Josef'in genel tablo hakkındaki düşüncelerini geçtiğimiz günlerde, teknik heyetle paylaştığı da öğrenildi. Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş, Ziraat Türkiye Kupası'nda Serik Belediyespor ve Süper Lig'de Antalyaspor'la oynayacakları maçlardan sonra, takımın adeta röntgenini çekecek. Deneyimli çalıştırıcı, Galatasaray derbisinden sonra, özellikle savunma oyuncularının performansından şikayetçi olurken, fiziksel yetersizliğin altını çizmişti. Ara transferde savunma hattını güçlendirmeyi düşünen Güneş'in, deneyimli bir stoperin yanı sıra, sağ bek ve sol bek de istediği iddia ediliyor. Şenol Güneş'in Serik Belediye ve Antalyaspor'la yapacakları karşılaşmaların hemen ardından yönetim kuruluna kapsamlı bir rapor sunacağı belirtildi. Transfer konusundaki isteklerini yönetime aktaracak olan siyah beyazlı teknik adamın, bazı futbolcuları kadroda düşünmediği de ileri sürüldü. Güneş'in yönetime vereceği raporda bu isimlerle devre arasında yolların ayrılmasını isteyebileceği savunuldu. Kritik bir karar aşamasında bulunan deneyimli teknik adamın, bu konudaki rehberi ise önlerindeki iki maç olacak. Bu karşılaşmalarda olumsuz performans sergileyen oyunculardan, teknik patron Şenol Güneş'in raporu doğrultusunda, kendilerine kulüp bulmaları istenecek.